14.10.2015. Üçüncü akış. Nefes 7. Dağlarım, dünyayı koruyacak olan birlik bu birliktir. Bugün burada sessiz zamanları dürümleyen bu birlik, büyüğün köklerindeki o yücelikle kör olanları güçlendirmeye çalıştı. Sesleşmeler bundandı. Kasaları dolanların çoğu bugün buradaydılar. Koruma altına aldıklarımızın da bir bölümü buradaydılar. Kontrol dışı bilgimiz yoğun. Yoğun bugün, çok yoğun ama bizden ilim öğrenenlerin kontrolsüzlüğüdür olan. Bize kontrolsüzlük yok. Çeyrek dönemler vardır. Hani dersiniz ya, ben çeyrekteyim ama diğer 4'te 3 başkasına ait. İşte bugün buyurun oğullar, buyurun, bunu yaptım. Dünya dışına dünyayı dinlerken herkesin kendini hak edip dinletmesini bekledim. Ve dinleyenlerin kendilerini tohumlamaları için en aşağı dürümden verdim ve herkes kendindekini hak etti, diriliklerde dürümledi ve dilledi. Ben 4'te 1'i verdim, bir çeyreği verdim, onlar 4'te 3'ü dürümlediler. Yaradan artık bilişi hak etmeli ve bilişle dilleşmeli. Seviyeniz çok iyi canlar. Dünyanın özü, sözü, gözü olan bu birlik büyük kötülükleri önleyecek güçtedir. Yer ve gök sizi dinleyecek şu andan itibaren ve bugün bütüne hizmet buradan, bu yoğunluktan gerçekleşecek. Sizi yeri göğü yaradan, bütün kötülükleri aşan ve yolu açan diye dinleyenlerin kaynak ışıklarını hak etmeleri için en az bilgi verip herkesin kendinde olanı dürümleyip dinlemesi için bütüne hizmet ediyoruz. Oğul verdiğimiz zaman bu oğul bütünün gücüdür. Müsterihiz ki merdivenlerin en aşağısında ilim ve en üstünde hakikiyet vardır. Sindirilen bilgilerin çoğunu dinletirken daha üstün bilişle dinletmemiz, Amon toplumlarının kontrolünü sağlayacak gücü tohumlamamız gerekmekteyse de, bilişi hak etmeyenlerin de bu bilgileri okuyup anlayabilmeleri için artık daha üstün bir yüceliğe görev taşıyoruz. Çantalar tohumlarla dolu ama bu tohumları koruyacak olan ikmal tamamlayan birliklerimiz. İnsanlığın ekmek yapması için buna gerek var. Kervan insanlıkla yürür ama bu kervanı hepimizin kendi yüreğimizle dinletmemiz gerekir. İlahi güç Allah'ın ilmidir. Hepimiz daha üstün bir gücü tüm zamanlardan çektik. Herkes kendini hak etti.
Kıbrıs'ın ışığını yakmalıydık ve yaktık. Nereden nereye varıldığını kimse anlamadı. Biliyoruz ki Kıbrıs altın ışık yıllarının gözüdür. Çünkü orada ana kalem olan atom toplumları yaşadı. Kıbrıs'ta yaşayan atom toplumları atak kapılardan geçerek dürümlediler yaşamı. Örtüleri açan dünya kontrolü kurdu. Öz geri çekilişte bu önemliydi. Geçişi hak edenlerin çoğu evrenlerin sessizliklerine güç kaptanlığı yaptılar. Öyle büyük güç kaptanlıkları yapıldı ki tahdissiz bir çalışmaydı olan. Kantarın gücü arttı. 7 doğumun öz görevle kodlandığı bir kaynakta sessiz zamanları dinledik. Dünyanın yolunu açabilmek için bunlar önemliydi. Kare sistemin gücünü artırıp kürsi kapılarda ışığı tohumlayan bilinçliler artık dağa taşa insanlık ilmini öğretmeye, geri dönüş için kontrol kurmaya başladılar. Korkuyu aşanlara evrenlerin sessizliklerinden ses verilir. İşte evrenlerin sessizliklerinden ses verilmeye başlandı. Kayıt dışı bilgi yok dediğin zaman dondurulan dürümlerdekilerin diriliklerindeki sessizlikleri düzene kayıt yaptık ve kontrolü kurduk. Başka dünya var mı diye baktık. Hepimizin dünyayı izlerken kendini hak edebilmesi için ağır yükü hafifletebilmesini sağlayacak olan ışığı yere çekmesi gerekliyken bunu yapabildi. Ve yolu açtı. Bu bize öz görevimizi yapma imkanı sağladı. El, el elden üstün denir. Ama elin üstündeki el daha güçlü bir el olmalı ki daha güçlü yoğunlaşma sağlasın. İlimle dinlenirse eli olan Allah'ın levhisine aşkla çalışır ve aklın tohumu olur. Dolu dizgin bu çalışmayı yapan sizler gerçek ekmek sahiplerisiniz ve gerçek yolcularsınız. Düzeni kurabildiğinizi görüyoruz ki düzeni kurmak mutlaka ummanın Kur'an'ı olmak anlamına gelir. Yuları olmayanlarız dediğin zaman sarsıldı çokları. Yuları olmayanlar yakışmaz dünyaya yular dediğinizde oğullarını kontrol etmeye kalkanlar kalemin ilminden çıktılar. Ve dediler ki yolu kaybedecekler.
Daha önemlisi, yolları hak etmeyen insanlık diri kalemleriyle bütünün gücünü dürümlerken kontrol dışı hiçbir bilgi verilmeyecek dediğinizde sevgiyi hak etmedi bunlar dediler. Zakar'ın kıranı olan Zahar olduğunda Kaha olmalı ki Halike hak olan ilmi hak etsin ve dünyayı anlatabilsin. Çoluk çocuk dünya, bunu anlattık. Çoluk çocuk dünya, tohumlar çoluk çocuk. Yaradan yarattığında yaratıldı dediğimiz zaman yaşamı hak etmeyenler sorguladılar. Yaratan yer ve göğü yaratırken yaşamdan nasıl yaratılır diye. Ve dünyayı hak etmeyenlerin çoğu evrenler seslenirken yollarını kaybedecekler dediler. Değerliler, boru öttü, tüm borular öttü. Her boru insan ve insanlık. Aha insanlığın kalemi, yarınları kodlayan ışık. Ve o ışık yaşam. Ve bu yaşam bütünün gücü. Samanlar yer ve gökte yaşar dediğin zaman yaratan dedi ki saman yaşamaz. Saman kontroldan çıkandır. Ve dediğin zaman yaşattım zaman sayfalarında samanları ölü dirildi dediler. Biz dünya ve dünya biziz dediğin zaman da döndüler, gözlerinde kir ve pislik kalmıştı, temizlediler ve dediler ki biz nur olana kontrollü gelelim. Kaç mahrek, kaç yarın, kaç kalem olundu tüm insanlıkta. Halike hakta, hak olanda, has olanda aklın tohumlarını nerelerde ne yaptılar? Her şey Allah'ın levhasında oldu. Kimsenin kimseye ışık öğretmeyeceğini söylediğin zaman sorguladılar. Yollar boş mu kalacak dediler. Ve dedin ki yol yok ki boş olsun. Oh ala, peki niye bu çalışma sorusuna cevabın şu oldu. Her anda olanın yolculuğu bitmiştir. Ve dediler ki ölüyü dirilttin mi? Hakka vardın mı? Harını yükseltip aklın toplumuyla kontrol kurdun mu? Doğan gün senin için dünyayı kodladı mı? Daha önemlisi kelamda ilmin var mı? Ve dedin ki kara Rahman olanın kaynağındaki saman yoludur. Karanın karası olur akıl. Aklın tanrılık ışığında her şey mahrek olur ve yol ilmin kültlerinin en güçlüsü olan kelam olur. Orada ağır yük hafifler.
Devinim arttıkça yücelik arttı. Her kim ki bende ölüdür, bedenimde dürümlenir, dirilir dediğinde sordular. Ölmeyenin öz görevini yaparken ölünün gücünü nasıl kontrol edersin diye. Ve dedin ki, öncü birliğiz biz. Her diride varız. Kutsal ışıkları yere çeken bütünün gücü olanlarız. Oğullarımızı kodlarız, tohumlarız, tabuları yıkar, kalemle kati olarak kaynağımıza alırız ve yeri göğü yaratanda gönüllerin gücü yaparız. Sözümüzdür ki ilimin aileme ait olduğu kesinlikle bütünün kürzik kaynaklarında dinlendirildiğinde has ışıklar yere indirilirler ve boşluklar doldurulur.